Biraz Altınordu'yu konuşalım istiyorum. Yani orada müthiş bir model var yıllardır. Ee, ancak son iki yıldır son anda ligde kalan bir Altınordu. Yani son haftalarda ligde kalan bir Altınordu. Bizim alışmadığımız şekilde. Yine maalesef e, şu anda düşme hattının beş, düşme hattının hemen üst basamağıyla beş puan oldu fark. Bugün de berabere kaldı e, yeni hocasıyla birlikte. E, kötü bir durum var Altınordu'da Hüseyin Eroğlu'nun ayrılışının ardından.
Sondan başlayayım.
Tabii ki.
Sizin söylediğiniz Altınordu modeli dediniz. Hemen söyleyeyim. Bunu e, üstüne basa basa söylüyorum. Altınordu'da model sistemi beslemiyor. Bu çok net. Şu anki model sistemi beslemiyor.
Hı hı.
Neydi? Az önce e, Can abinin belirttiği Buca Genç iki bin on ikide bölündü. Altınordu'ya giderken yüz seksen altı tane oyuncu vardı. Bunun doksan tanesi Buca'da kaldı. Bu kalanlar işte Taylan Antalyalılar, Salih Uçanlar vesaireler kaldı. Öbür tarafa giderken Cengiz Ünderler'in falan olduğu bir grup, Alican e, Özfesler'in e, olduğu grup diyeyim.
Evet.
Yani şimdi çok detaylı girmeyeceğim oyuncu isimlerine. Bunların olduğu bir grup oraya gitti. Altınordu'daki önceki sistemde ne vardı da burada işte Buca'da, Buca Genç'ten sonraki süreçte neler oldu gibisine baktığınız zaman ben şöyle bir şey söyleyeceğim. İki sene öncesine kadar, iki sene, iki sene öncesinde final oynadı bu takım. Doğru mu abi?
Evet, Altay'la falan oynadı.
Evet, evet, evet.
Altay'la final. seksen dokuzda Süper Lig'in kapısından dönüldü.
Evet.
Burayı çok iyi sorgulamak lazım. Süper Lig'e çıkmak istemek ya da istememek kısmı soru işaretidir. Bunu iyi sorgulamak lazım bir. İkincisi sistem neydi? Ee, Mehmet Başkan'ın çok güzel bir sözü vardı. Ben ilk on birde altyapıdaki yani akademi takımlarından oluşmadıktan sonra tribündeki yerimi almam demişti. O zaman söylemişti. Yani şu andaki fikri var mı?
Evet.
Bu değişmiş midir bilmiyorum.
Hala gitmiyor maçlara biliyoruz.
Gitmiyordur yani büyük ihtimalle. Şimdi iki sene önce final oynamışsın. Kötüye gitmeye başlamışsın. İki sene final öncesindeki süreçlere baktığında aşağı yukarı üç ya da dört yıl hep yedinci, sekizinci, altıncı oralarda.
Orta sıralarda.
Aynen oralarda dolaşmışsın. Orada model besliyor dediğimiz dönemde baktığınız zaman kimlere verdiler? iki bin on dört sonrasından iki bin on sekiz şey, geçen iki sene öncesine kadar. Ravil'i vermişsin, Alican'ı vermişsin, Burak İnce'yi vermişsin, Enis Destan'ı vermişsin, Metehan'ı vermişsin, Berke'yi vermişsin, Erce'yi vermişsin. İki tanesi kaleci bunları.
Evet.
Buraya koyuyorum. iki bin on dörtten iki bin on iki ile on dört arasında kimleri vermişsin? Cengiz'le Çağlar'ı.
Çağlar'ı vermiş.
Çağlar vermiş. Ki Çağlar'ı burada ayrı tutmak lazım. Çağlar'ın bir kökeni de Menemen'dir.
Menemen.
Yani
Evet, Menemen.
Ballıgi falan oynadı.
yüzde yüz, ben yine başkanın söylemiyle söyleyeceğim. yüzde yüz alt e, ne derler onu, yapı, akademi kökenli değildir Çağlar.
Öz kaynak değil.
Öz kaynak değildir. İki tane oyuncu vermiş. Şimdi ben burada soruyorum. Cengiz Ünder'le Çağlar'ın e, Altınordu Kulübü'ne o günkü sistemdeki katma değeriyle koymuş olduğu, ortaya koymuş olduğu ekonomik değerle diğer sekiz tane, yedi tane saydığımız oyuncuların toplamını karşılaştırdığımızda hangisi daha ağır basacak?
O dönem.
Değil mi?
Cengiz'le Çağlar basacak.
Çünkü hala o dönemin ikinci, üçüncü transferlerinden inanılmaz derecede katkı sağladı bu
Evet. Bir de para, para
Pay geliyor.
kulüp.
geliyor.
Şimdi diğerleri, bir de şuna bakalım. Evet o iki oyuncu Premier Lig'de, Fransa e, Lig birde, e, İtalya Serie A'da, yani baktığımızda buralarda oynuyor.
Evet.
Diğer oyunculara baktığımızda T F F birinci, T F F birinci Lig'de.
Süper Lig'de bile değil.
Ben bu yüzden söylüyorum. O zaman model sistem beslemiyor.
Doğru.
Baş, baştan aşağı bir, bir kere daha bence naçizane fikrim, kimseye e, ne derler öğüt vermek gibi haddimiz olamaz. Seyit Mehmet Özkan Başkanımın bir kez daha sistemi gözden geçirmesi lazım.